Merhaba değerli arkadaşlarım ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere eşinizi eve bağlamak için yapılan bir işlemi anlatacağım. Çok güzel bir işlem. Evde hani eşinizin temizlik ya da benzeri şeylerde ya da erkeğin eve bağlanması için ikisini de kullanabilen bir işlem. Adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi, eşinizin adı, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte de güzel sonucu Allah'ın izniyle görüyorsunuz. Değerli dostlarım, Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızlar ve bakımı yapıyoruz. Sizler de bu bakımı yaptırmak isterseniz tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum kardeşlerim. Merhaba kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere giden kişiyi geri getirmek için olan işlemin tarifini anlatacağım. Giden kişiyi geri getirme işlemi hayatınızda sizden uzaklaşan biri varsa bu kişinin size sevgi, sadakatle geri gelmesini sağlayan bir işlem bu yazdığımız. Şimdi ne yapıyoruz? Burada bu yazdığımız yazıya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, sizin adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayardan çıktı olarak alıyorsunuz. Telefonun ekran görüntüsü alarak evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte hayatınızdan giden kişi kendinden geri gelecektir. Ve ücretsiz yıldız ve bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Instagram'dan bana yazan Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazan herkese ücretsiz yıldızlarımı bakımını yapıyorum kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere gideni geri getirme işlemini anlatacağım. Gideni geri getirme işlemi hayatınızdan çıkan kişiyi sevgi ve aşkla geri getirmeye yarayan bir işlemdir. Bu işlemi yapmamız için ikinizin adı, doğum tarihi ve anne ismini aşağıda nokta koyduğum yerlere yazın ve bu kağıdın telefonun ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alın. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde güzel sonuçları alacaksınızdır. Ve arkadaşlar ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşabilirler. Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazan tüm kardeşlerim bakımlarını Instagram'dan yazıyorum, yapıyorum. Tek şartımız beni takip etmeniz Ercüment Hocam Instagram kanalını takip ediyorsunuz ve sorunuzu değmeden soruyorsunuz. Allah'a emanet olun.